Evet arkadaşlar, bugün merhaba. Dur lan tipimi. <laughs> Şimdi yeni bir tane seri başlatacağım. Tamam, dur bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah. Heh, telefonla böyle atlama challenge, yani atlayacağım böyle telefon kırılırsa benden değil. Neyse. O zaman ilk şeyimize başlayalım. Bismillah, bismillah, bismillah. Oh! Vallahi kötü gözükürse bilmiyorum ama atladım işte. Dur bir de şuradan atlamasyon. Düşersem var ya sıçarım. Hamsi. Dur hatta şuradaki. Şimdi arkadaşlar bekleyin, bu başlatı iyi izleyin. İnşallah gözüküyordur. Vallahi hiç konumuz uygun değil abi. Ah. Ah. Neyse boş yapmayacağım. Ve buradan bir atlayayım. Şu an birinci seri. Şu tarafı şöyle cumburlop. Neyse arkadaşlar, şimdi videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.